Anne ve baba adayları için belki de hayatlarındaki en özel ve büyük gün olan doğum günü akıllarındaki önemli sorulardan birini de beraberinde getirmekte. Doğum çantası nasıl hazırlanacak? Bebeğinizin sizinle ve dünya ile tanışacağı o özel gün için hazırlanmak ebeveynler için zevkli fakat diğer taraftan bir şey unutma ihtimaline karşı kaygı veren bir hazırlıktır. Marks & Spencer olarak sizlerle paylaşacağımız koleksiyon bilgisi ve ihtiyaç listesi ile kendi ihtiyaçlarınızı belirleyebilir ve büyük günde gerekli olan her şeyin yanınızda bulunduğuna emin olabilirsiniz. Dünyaya gözlerini açacak minikler için Marks & Spencer olarak organik ürünlerden oluşan yenidoğan ve bebek giyim koleksiyonlarımız, mama önlüğünden banyo havlusuna kadar anne ve babaların ihtiyaç duyduğu her parçayı bir arada sunuyor. Doğumun hemen sonrasından itibaren kullanılabilen yumuşak dokulu, organik pamuk dokulu tasarımlar, anne karnından henüz çıkan bebekler için dış dünyaya kolayca adapte olmasını sağlıyor. Ekstra yumuşak dokuları sayesinde bebeğinizin cildini koruyan koleksiyonumuz, sıcak tutan yapıları sayesinde doğum sonrası yaşanabilecek üşüme nöbetlerini de minimuma indiriyor. Pamuklu dokuları ve ipeksi dokunuşuyla bebeğinizin kendisini daima rahat ve güvende hissetmesine yardımcı olan ürünlerimiz, bu sayede bebeklerin doğum sonrasında sıklıkla yaşadığı korku ve endişe duygularının giderilmesine de yardımcı oluyor. En çok tercih edilen yenidoğan kıyafetleri arasında ise hastane birinci sırada. Ağırlıklı olarak set halinde satışa sunduğumuz bebek kıyafetlerimiz, hastane çıkışları için de doğumdan itibaren ihtiyaç duyabileceğiniz tüm alternatifleri tek bir çatı altında topluyor. Doğal tonlardaki renk seçenekleri ve sevimli duruşları ile bebeğinizin stilinin de doğduğu günden itibaren oluşmasını sağlayarak birbirinden güzel fotoğraflar çekebilmenize ve ölümsüz anılar kazanabilmenize fırsat sunuyor. Sevdikleriniz için de özel hediyeler seçmenizi sağlayan Marks & Spencer, tamamen doğal yollarla yetiştirilen bitki dokularından elde edilen, kimyasal boya ve korucuların bulunmadığı tasarımlar ile hassas ciltleriyle uyumlu alternatifler oluşturuyor. Yeni doğan çantasında bebeğiniz için olması gerekenler tulum, body, çorap, pamuk dokulu havlu ve battaniyedir. Anne adaylarının yanına almasını önerdiklerimiz ise emzirme sütyeni, rahat kesim külot, sıcak tutan çorap, sabahlık, pijama ya da gecelik, terlik, yüz ve banyo havlusudur. İhtiyaçlarınızı belirlemek, kampanyalarımızdan haberdar olmak ve benzersiz bir alışveriş deneyimi yaşamak için mağazalarımızı ve marksandspencer.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz.